Manisa'da cinnet getiren asker tarafından şehit edilen jandarma Er Mümin Pınardağ'ın acı haberi Bursa'yı yaktı. Osman Gazi'ye bağlı Demirtaş, Barbaros Mahallesi'nde ikamet eden aile acı haberle yasa boğuldu. Manisa'nın Kula ilçesinde cinnet getiren asker tarafından şehit edilen jandarma Er Mümin Pınardağ'ın acı haberi memleketi Bursa'daki baba evine ateş düşürdü. Olayın ardından askeri heyet ambulans eşliğinde şehidin Demirtaş Barbaros Mahallesi'ndeki baba evine giderek acı haberi verdi. Şehit babası Adnan Pınardağ evlat acısıyla yıkılırken kızı Melis'le birlikte Kumla'dan gelen anne Sema Pınardağ fenalık geçirdi. Olayı duyan aile yakınları ve vatandaşlar da soluğu şehit evinde aldı. Osman Gazi nüfusuna kayıtlı 1997 doğumlu şehidin evine arkadaşları tarafından Türk bayrağı asıldı. 5 aylık asker Mümin Pınardağ, çarşamba günü Mihraplı Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Demirtaş Mezarlığı'nda toprağa verilecek.